Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Geçtiğimiz cuma günü Avrupa piyasaları tarifelere ilişkin doksan günlük sürenin sonuna yaklaşırken öne çıkan belirsizlikler nedeniyle satıcılı seyir izledi. Tarifelere uygulanan doksan günlük aranın çarşamba günü sona erecek olmasıyla A B dahil olmak üzere A B D'nin büyük ticari partnerleriyle ticaret anlaşmaları netleşmediğinden piyasalarda temkinli seyir hakim oldu. A B özellikle herhangi bir ticaret anlaşmasının parçası olarak kilit sektörlerde acil bir tarife indirimi arayışıyla A B D ile prensipte anlaşmaya varmak istiyor. Konuya yakın kaynaklara göre A B ayrıca A B D'den Washington'ın otomobillere ve otomobil parçalarına uyguladığı yüzde yirmi beşlik gümrük vergisine ek olarak çelik ve alüminyuma uyguladığı yüzde ellilik gümrük vergisini düşürmesi için kota ve muafiyetler talep ediyor. Söz konusu tarifelerin büyük ihtimalle düşürülmeyeceği ve bu durumun A B için travmatik sonuçlara yol açacağı tahmin ediliyor. Tahvil faizleri cephesinde Almanya on yıllıkları yüzde iki nokta altmış bir seviyesine yükseldi. Faiz patikasına ilişkin olarak A M B'nin yirmi beş baz puan ile Aralık ayında faiz indirimine gideceği öngörülüyor. Ancak bankanın Eylül ayındaki toplantısında bölgenin A B D ile ticari ilişkileri nihai haline ulaşabileceğinden faiz patikasına ilişkin yol haritası netleşebilir diye düşünüyoruz. Bu sabah Asya piyasalarında ise Trump'ın Nisan ayında ilk kez duyurulan karşılıklı tarifelerin anlaşmaya varamayan ülkeler için bir Ağustos'ta yürürlüğe gireceğini doğrulaması sonrası negatif eğilimli satıcılı seyir görülüyor. Trump ayrıca pazar günü yaptığı ayrı bir duyuruda da e, B R I C S'in Amerikan karşıtı politikalarıyla uyum sağlayan ülkelere yüzde on ek tarife uygulanacağını ayrıntı vermeden eklediğini takip ettik. E, Hazine Bakanı Bessent ise bir Ağustos'un yeni bir son tarih anlamına gelmediğini belirtirken yeni tarihin ticaret ortaklarına tarife koşullarını yeniden müzakere etmek için, e, ek süre tanıyabileceğini kabul etti. Ayrıca Trump, Amerika'nın pazartesi günü ülkeye özgü tarife oranlarını ve çeşitli ticaret ortaklarıyla varılan anlaşmaları ayrıntılarıyla açıklayan mektuplar göndermeye başladığında, e, doğruladığını izledik. A B D vadelilerinde de bu sabah satıcılı seyir hakim. Endeks cephesine geldiğimizde BIST yüz endeksi Cuma günü güne yüzde sıfır nokta on dokuz artışla on bin iki yüz kırk sekiz puandan başlamıştı. A B D piyasalarının kapalı olduğu günde on bin yüz seksen sekiz on bin iki yüz altmış bandında dalgalanan endeks Kapanışa doğru yoğunlaşan alımlarla on bin üç yüz on dört seviyesine kadar yükseldi. Buradan gelen hafif realizasyonların ardından endeks yüzde sıfır nokta kırk altı artışla on bin iki yüz yetmiş altı seviyesinden kapandı. Bankacılık endeksi yüzde bir, sanayi endeksi yüzde sıfır nokta altı artış gösterdi. Günlük işlem hacmi ise seksen beş milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Biz bugüne ilişkin olarak tarifeler cephesine öne çıkan haber akışlarının gelişmekte olan ülke piyasaları üzerindeki yansımalarının etkisiyle endeksin güne temkinli başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Veri takvimine baktığımızda yurt içinde bugün, e, nakit bütçe dengesi verisi açıklanacak. Hatırlarsanız Mayıs ayı verisi iki yüz kırk yedi nokta bir milyar T L fazla olarak gerçekleşmişti. Amerika tarafında ise veri akışı sakin seyredecek. Euro bölgesi cephesinde, e, Sentix yatırımcı güveni ve perakende satışlar verilerini izleyeceğiz. Sentix yatırımcı güveni Temmuz ayı verisinin aylık bazda sıfır nokta sekiz puan artışla bir seviyesine yükselmesi bekleniyor. Perakende satışlar Mayıs ayı verisinin ise aylık bazda yüzde sıfır nokta sekiz düşüşle yıllık olarak yüzde bir nokta dört artış kaydetmesi öngörülüyor. Gong çalmadanın sonuna geldik. Herkese iyi seanslar.